Merhaba sayın dinleyiciler, arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Azerbaycan'da var olan Talış ve Rus fobileri üzerine kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. UNESCO'nun daha 10 yıl önceki verilerine göre Talışça konuşanların sayısı 1 milyon, Lezgice konuşanların sayısı ise 500 bindi. Bu sayılar Talış veya Lezgi olup ama ana dillerini bilmeyen insanları içermez. Diğer ortalama verilere göre o dönem dünyadaki Talışça konuşanların sayısı 1,5 milyona ulaşmıştı. Bugün Azerbaycan ve Bağımsız Devletler Topluluğu ülkelerindeki toplam Talış sayısı en az 1,5 milyondur. En büyük Talış diasporası Rusya'da bulunuyor. Yaklaşık 300 bin kişiden oluşuyor. Talışların yarısından fazlası, yaklaşık 2 milyon kişi İran'da yaşıyor. Ayrıca Talışlar Belh ve Herat vilayetleri başta olmak üzere Afganistan, Hindistan ve Pakistan'da da yaşıyor. Bugün sayılarını yaklaşık olarak hesaplamak bile zordur. Örneğin Alman araştırmacı Ernst Lehar'ın belirttiğine göre Hindistan'ın Bandipora bölgesindeki onlarca köy Talışça'ya çok yakın bir dil konuşuyor. Bazı köyler ise saf Talışça konuşur ve bu sadece toplam 400 bin nüfusa sahip bir bölgede. Azerbaycan'ın resmi istatistiklerinde Talışları 112 bin nüfusa sahip küçük bir etnik grup olarak göstermesine rağmen Talışların dünyanın en büyük İran halklarından biri olduğu ve sayılarının en az 4 milyona ulaştığı güvenle söylenebilir. Birkaç ülkeden gelen maddi ve siyasi desteğe rağmen sadece 180 bin kişi Gagavuzca konuşuyor. Fakat Azerbaycan hükümeti hala bu özerkliğe milyonlarca dolar yatırım yapıyor. Azerbaycan devletinin kurulmasında rol oynamış ve Karabağ Savaşı'na katılmış Talışlar ve Lezgiler vergi ödüyor, Azerbaycan ordusunda askerlik yapıyor, ülkenin sınırlarını koruyor olmalarına rağmen zulüm görüyor, tutuklanıyor, her türlü baskıya maruz kalıyor, kendi ulusal haklarını ve özerklik statüsü talep etmeye başladıklarında ise öldürülüyorlar. Azerbaycanlı yetkililer vatandaşlarına yönelik bu faşist politikayı sona erdirmek yerine Azerbaycan ile hiçbir alakası olmayan ve bu cumhuriyete fayda sağlamayan Gagavuzların dilini ve kültürünü destekliyor. Dahası Gagavuzlar, Lezgiler ve Talışlar gibi bu devletin vatandaşları değiller ve Gagavuz Yeri Özerk Bölgesi'nin Azerbaycan Cumhuriyeti ile ekonomik ve coğrafi bağları yoktur. Ayrıca Gagavuzların dili ve kültürüne verilen destek, bu destekten yoksun kalan Talışlar, Lezgiler, Tatlar dahil olmak üzere tüm yerli halkların devlete ödediği vergilerin sayesindedir. Biz Talışlar olarak Gagavuzların korunmasına, gelişmesine ve özerkliğe sahip olmalarına karşı değiliz. Aksine Moldova'nın bu halkla ilgili akıllı kararını memnuniyetle karşılıyoruz. Ancak Azerbaycan Cumhuriyeti'nin her şeyden önce kendisinden yüzlerce kilometre uzakta bulunan ülkede yaşayan Azerbaycan Devleti'nin kurulmasına ve korunmasına katkıda bulunmayan halkları değil, kendi topraklarındaki yerli halkları desteklemesi gerekiyor. Biz sadece Gagavuzlardan konuştuk ama liste uzayıp gidiyor. Bütün bunlar Azerbaycan hükümetinin faşist, sağcı, Türkçü politika izlediğini ve yerli halklara zulüm yaptığını açıkça gösteriyor.
Gerçeği söylemek gerekirse Azerbaycan hükümeti Karabağ Savaşı sırasında Azerbaycan uğruna savaşmış yerli halklara ihanet ediyor. Bugün Talış dilini ve kültürünü öğretme ihtiyacı çok var. Rusya'da OTV adındaki Talış YouTube kanalı faaliyet gösteriyor. Kanal Talışların sorunlarını ele alıyor. Talış kültürü ve diliyle ilgili videolar hazırlıyor. Son 3-4 ayda kanal 1 milyondan fazla görüntüleme aldı. Bununla birlikte son 3 ay içinde Rusya'da ve diğer ülkelerde faaliyet gösteren Talış konularını ele alan YouTube kanalları ve bloglar yaklaşık 5 milyon görüntüleme aldı. Bu sayılar hızla artıyor. Talış asıllı Rusya vatandaşı Idrak Mirzalizade'nin sadece Talışlarla ilgili konuları ele alan videoları 2,5 milyondan fazla görüntüleme aldı. Talışlarla ilgili konuları ele alan çok sayıda makale de yazıldı ve yayımlandı. Sadece son 3 yıl içerisinde Rusya medyasında Talış Analitik Grubu tarafından Azerbaycan'daki siyasi durumu ve buna bağlı olarak Talış faktörünü ele alan 80'den fazla analitik makale yayımlandı. Genel olarak Rusça ve Rus medyasında Talış konusundaki metinleri ve videoların sayısı birkaç kat daha fazladır. Bu Azerbaycanca ve Talışça yayımlananları kapsamaz. Çeşitli sosyal ağlarda da sayılamayacak kadar makale ve köşe yazısı yayımlanıyor. Son yıllarda Talış sorunu bilgi patlaması yaşıyor. Genel olarak Talışlar tüm yasaklara, baskılara, tacizlere ve tehditlere rağmen mücadeleden vazgeçmiyor, savaşabiliyor ve böylece Talış sorununu dünya gündeminde tutabiliyor. Buna karşılık Azerbaycan hükümeti Talış konusunda özellikle aktif olan kişileri hedef tahtasına oturtuyor. Onları radikalleştiriyor ve daha sonra Azerbaycan'a tehdit oluşturan kişiler olarak göstermeye çalışıyor. Bu nedenle Talış ve Lezgilerin kendi sorunlarını çözmekle ilgilenmediklerine dair iddialar temel olarak doğru değiller ve Azerbaycan Cumhuriyeti'nin milliyetçi politikasını desteklemeyi amaçlıyor. Azerbaycan'da bayrak, arma, marş gibi Talış ulusal sembollerine de düşman gözüyle bakılıyor. Avrupa ve Rusya'da yerel halkların ulusal sembolleri yasak olmazken Azerbaycan'da durum tamamen farklıdır. Bu ülkede sadece Türk sembollerinin kullanılmasına izin verilir. Semboller diğer devletler için ayrılıkçılık ifade ediyor olsa bile. Böylece 2018 yılında Rusya'da Talış bayrağını yükselten Mirismail Mirismailov, Azerbaycan'a gelir gelmez uyuşturucu madde kaçakçılığı ve ırksal nefrete teşvik suçlarından gözaltına alındı. Bakü'de Haydar Aliyev Havaalanı'nda kolluk kuvvetleri tarafından şiddete maruz kaldı. İlginç bir şekilde Azerbaycan medyası ve insan hakları savunucuları bu olay hakkında sessiz kaldılar. Hiçbir tepki yoktu. Mirismailov, Rusya, Ermenistan ve uluslararası kurumlardan insan hakları savunucuları müdahale ettikten sonra serbest bırakıldı. Ama tabi susma şartıyla. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bir sonraki yayınımızda kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.